Herkese tekrardan merhaba. <clears throat> Bugün on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs Spor ve Gençlik Bayramımız çok kutlu olsun. Bununla birlikte yarınki biyoloji sınavıma çalışmayı düşünüyorum. Çok hevesliyim. Biyolojiyi seviyorum. Niye sesim bu kadar kötü geliyor bilmiyorum ama çok vakit kaybetmek istemiyorum. Çünkü hiç bakmadım. Yani ve şu an saat dört. Ve direkt çalışmak istiyorum. Zaten konuşacak çok da bir şeyim yok. Çalışmaya başlayayım. Uyuyacağım şimdi şöyle. Gerçekten. Yani biyolojinin bu kadar tehlikeli olabileceğini unutmuştum. Sadece bu sınav için çalışmam gereken kısım, bildiğim her şeyi unutmuşum. Gerçekten bu kadar nankör bir ders daha yok yani. Fizik bir, biyoloji iki varmış. Tamam. Yetişmeyecek. Yetişmeyecek demeyeyim. Kendimi o şeye sokmayayım. Daha hızlı ve daha verimli çalışmak adına hocamız bir tane çalışma, e, özeti tarzında bir şey atmıştı. Ona çalışayım diyorum. Bunu tek tek yani mümkün değil arkadaşlar. Daha hani bir sorunun çıkacağı yeri bile bitirmedim. Neyse. Üf. En azından elma yiyebilirim. Çok uzun olmasın bu video. Burada kapatayım. Okuluma hala çok üzülüyorum. Ama ya hiç ilgimi çekmiyor ya. Gerçekten bitkilerin nelerden oluştuğu ya da ne yaptıkları. Çok hevesliyim. Yani bilmiyorum ya. Hiç ilgimi çekmiyor. Biyolojiyi seviyorum. Neyse. Hoşçakalın. Dikkat edin. Ders çalışın. Sesime ne oluyor? <laughs>